Genelde katılıyoruz. Özellikle Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı ile ilgili e, birçok, sadece üniversitelerden de değil, e, birçok S T K'dan da, vakıftan da hani ödül alıyorum bu sıra. E, yüzüncü yıl özel ödül alıyorum. E, dolayısıyla gençlerle de hep birazdan e, parlayı söylüyoruz salonda, ayağa kalkıp falan. E, benim için e, kariyerime baktığımda hani rap müziğin dışında bu şekilde bir ödül törenine katılıyor olmak tabii çok e, onur ve e, kıvanç duyduğum bir e, olay.
Peki Norm Ender katıldığı ödül törenlerinde sahne konuşmaları hep gündem oluyor. Bu akşam da böyle bir konuşma bekliyor muyuz?
Vallahi yemin ediyorum hiç hazırlanmıyorum. Yani hiç hazırlanmıyorum. Normalde e, sanatçı arkadaşlarım hep bir tekst hazırlar işte. E, hatta bir gece önceden böyle bir tekrar ederler falan. Ben tamamen spontan hani çıkıyorum, e, konuşma yapıyorum. E, genelde e, ya o tarz bir şey var ama hani o biraz müziklik tarafından oluyor. E, şu ara pek fazla öyle bir e, müzikleşemiyorum sahnede.
Şarkılarda hep bir gönderme var ya, sahnelerde de size sataşanlara gönderme yapıyorsunuz aslında, görünüyor.
Evet evet. Biliyorum, öyle bir şey bekliyorum.
Bu akşam bekliyoruz öyle bir şey.
Ya aslında aramızdaki espri yani. Yani ödül törenlerine katıldığımızda da birçok arkadaşımız orada oluyor. Hani e, dolayısıyla onlara da takılabiliyoruz bazen. E, bakalım bu gece ne olacak?
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz.
Ve bir, bir şey söyleyeceğim.
Çok sağ olun.
Dün bir görüntü düştü sosyal medyada. Sahnede yatarak şarkı söyledi. Bir rapçi arkadaş sahnede bayağı çok rahat yatarak şarkı söyledi. Nasıl değerlendiriyorsun yeni nesil rapler?
Ben görmedim, o yüzden yorum yapmayayım. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler.